Alanya Avokado Üreticiler Birliği Başkanı Hilmi Sevilgen her yıl bu uyarıları yaptığını ve bu durumlarla karşı karşıya kaldığını belirterek erkenci dediğimiz Clifton cinslerin esas hasadı Ağustos'un 15'inden sonra başlaması gerekiyor diye uyardı.
Yaşadığımız sorunlar. Normalde avokado hasadı Ağustos'un 1'inde başlıyor. Bizim tavsiye ettiğimiz Ağustos'un 1'i ama Ağustos'un 1'inde de 200 gram üstü ürünlerin başlamasını tavsiye ediyoruz. Şimdi bu gördüğümüz ürünler Clifton.
Tüketici ve üreticiye seslenen Sevilgen, erken hasatta avokadonun yağ oranı çok düşük. Yağ oranı çok düşük olduğu için olgunlaşması da zorlaşıyor açıklamasında bulundu.
Bunların yağ oranı çok düşük. Yağ oranı düşük olduğu için olgunlaşması da zorlaştırılıyor. Şimdi geçen hafta adam diyor avokadoya biz topladık, başladık, ben aldım. Şimdi bu hafta da telefon açıyor, abi bunlar olgunlaşmıyor, neden olgunlaşmıyor? Hani bunu aşağı yukarı son 5-10 yıldır
Her yıl avokado tüketicilerinin arttığını ve bilinçli olmadıklarını dile getiren Sevilgen, her yıl 5-10 milyon avokado tüketicisi ortaya çıkıyor. Çünkü tanınırlığı yeni yeni çoğalmaya başladı dedi.
yeni 5 milyon, 10 milyon yeni avokado tüketicisi ortaya çıkıyor. Çünkü tanırları yeni yeni çoğalmaya başladı. %10'dan 15'e çıktı, 15'ten 20'ye çıktı, 20'den 30'a çıktı. Onlar da diyorum yani hiç anlamazsalar internet sayfasına atsınlar avokado hasat dönemleri. Hangi ayda hangi cins avokadoyu tüketir?
Sevilgen üreticinin avokadoyu beğenmemesi halinde 15-20 gün almayacağını ve bu durumun o 20 günlük süreçte müşteriden mahrum kalmaya sebebiyet vereceğini açıkladı.
Karşı taraf avokadoyu bir beğenmezse almıyor. Ne kadar almıyor? 15-20 gün almıyor. Sen 15-20 gün satacağın müşteriden mahrum kalıyorsun. Fiyat ne oluyor bu sefer? Çünkü arkadan avokado devamlı çoğaldığı için karşı taraf da bunu tüketmezse fiyat otomatikman geriye düşecektir. Hani şimdi erken hasat yapmakla bir sefer 6 lira.